Biz Mesih devrindeyiz, Mehdi devrindeyiz. Daha önce de söyledim. Biz yani ne Musevilerin ne Müslümanların artık bundan sonra silah kullanmaları olmaz. Silahla değil. Bundan sonra barışla, kardeşlikle, akılla, fikirle, kültürle, sanatla. O pagan kültürlerde, şirk döneminde, müşriklerin, putperestlerin, laftan sözden anlamayan, saldırgan insanlar olduğu dönemde hayati bir zarurettir kendini silahla savunmak. Çünkü adam başka türlü durmuyor. Yani söz dinlemiyor, anlatamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Tek yaptığı saldırmak. Saldırınca meşru müdafaa yapılması gerekiyor. Onda da diyor ki Allah aşırıya gitmeyin. Yani aşırıya gitmeyin. Yani kaşa kaş, göze göz, dişe diş. O kadar. Dolayısıyla yani Cübbeli'nin yaptığı gibi Müslümanları orada kırdırmaya teşvik etmek, Müslümanların orada perişan olacağını bile bile savunmasız insanları savaş ortamına sokmak, yani yenilgi %100 görülürken, çünkü silaha karşı, top mermisine, tank mermisine karşı, efendim, bombaya karşı, helikoptere karşı hiçbir silah olmayan bir insan ne yapabilir? Değil mi? Hiçbir şey yapamaz belli ki. Çatışmaya sokulur mu böyle bir insan?
Mantıksızlık olur tabii.
Ya bu teşvik edilecek bir şey değil bu. Gittin mi tam donanımdan gidersin. Hakkını verirsin. Ama hangi dönemde? Uygun olan ortamda. Ama şu an Mesih ve Mehdiyet devrindeyiz. Mesih ve Mehdiyet devrinde silah, akıl, fikir, bilgi, sanat ve kültürdür. İkna kabiliyetidir. Kitaplardır, CD'lerdir, filmlerdir. Bundan yani döverek, söverek, öldürerek biz bir adamı ikna edemeyiz. Gel seni bir ağzını burnunu kırayım, seni Müslüman edeyim, seni bir fikirden vazgeçirteyim olmaz. Adamı dövsen bile o da seni gelir vurur. Yani bir şey yapar. Yani o da daha fazlasıyla karşılık verir. Böyle olmaz. Aynı zamanda laf dinleyen, söz dinleyen adama, konuşabildiğim bir kişiye yapılacak en güzel şey telkindir. İkna ve telkin kabiliyeti tevessü ettikçe diyor Bediüzzaman, deccaliyet için bile. Bak deccaliyet de onu kullanır diyor. İkna ve telkin kabiliyeti tevessü ettikçe o taunda tevessü eder gelişir taun diyor deccaliyet. Yani Müslümanlar ne yapacak? Onlar da ikna ve telkin kabiliyetini geliştirecekler. İkna ve telkin kabiliyeti ne olur? Sanatla, bilimle, akılla, sevgiyle, değil mi? Onların ruhuna hitap ederek, şefkatle, sabır çok önemlidir bu konuda. Aceleci olmamak yani ve yılmamak gerekir.